Herkese merhabalar. Yeni nesil bir soruyla daha karşınızdayız. Yeni nesil bir matematik sorusu. Tabi grafiğe bakınca analitik geometri gibi dursa da haklısınız. Aslında mutlak değerli eşitsizlik sorusu ve analitik sorusu karması diyebiliriz. Bu ÖSYM'nin sevdiği tiplerden arkadaşlar. Son yıllarda sorduğu sorulardan. Hemen geçelim. İzah etmiş. Demiş ki toplamlarının mutlak değeri 2'den küçük olan x ve y gerçek sayıları demiş. Yani demek istemiş ki x artı y'nin mutlak değeri küçüktür 2'yi oluşturan x ve y ikililerini bulunuz demiş aslında. Yani grafiğini çiziniz demek istemiş. Şimdi bu ne demek? Öncelikle mutlak değer özelliği bana der ki bu x artı y kesinlikle 2 ile eksi 2 arasındadır. Peki bu bana ne ifade edecek? Buradaki x'in yatay eksen, y'nin düşey eksen olduğunu unutmamak lazım. X'e apsis, y'ye ordinat diyorduk hatırlarsanız. İkililerden oluşuyordu bu grup. Atıyorum mesela şurası, mesela buraya 1 desek 1'e 2 olarak ifade ediliyordu. Bu x, bu y koordinatıydı. Yani bunlar aslında noktaların koordinatlarıydı. Doğru, düzlem gibi şekiller de aslında sonsuz noktalar kümesiydi. Yani noktalar bir araya gelerek işte sonsuz gelerek doğrular ya da işte çemberler, ne bileyim hani düzlemler oluşturuyor. Bu ne ifade ediyor bize? Eğer x ve y'ye baktığınızda ikisi de birinci derecedense bu ne demek hocam? Yani üstlerinde 2 ya da 3 yazmıyorsa, yani hiçbir şey yazmadığında 1'dir ya arkadaşlar. Birinci derecedense biz buna doğru denklemi diyoruz. Şimdi önce bir şunu hatırlayalım. Mesela x artı y eşittir 2 ya da x eksi y eşittir 2 doğrusu nasıl çizilir? Önce bunu bir hatırlamak lazım değil mi? Şöyle yapıyorduk. Eksenleri kestiği noktaları buluyorduk hatırlarsanız. X'e 0 veriyorduk. X eşittir 0 için y'yi kestiği noktayı buluyorduk. Y'yi 2'de keser diyorduk. Y'ye 0 veriyorduk. X'i kestiği noktayı buluyorduk. O da 2. Yani baktığınızda aslında bu neye benzemiş olacak arkadaşlar? Hemen çiziyorum. 2 ile 2'den geçen bir doğru. Şu şekilde çiziyorduk. X'i de 2'de kesti, Y'yi de 2'de kesti. Bunları bulduktan sonra birleştiriyor. Doğru bu şekilde çiziliyordu. Aynı şeyi x artı y eşittir eksi 2 için uygularsanız bu sefer x eşittir 0 için y'si eksi 2, y eşittir 0 için x'i eksi 2 olarak bulursunuz. Bu da şöyle bir grafik tabii ki.
Yani eksi 2 ile eksi 2. Yalnız bize bu eşitlikleri sormuyor. Bunlar arasında kalan kısmı soruyor. Bunlar arasında kalan kısmı tabii ki şöyle işaretleyebiliriz ama bir pürüz daha var arkadaşlar. Eğer eşitlik olsaydı şu ikisinde de, hani küçük eşit büyük eşit olsaydı şu altta çizdiğimiz şey çok doğru bir ifade olacaktı. Eşitlik olmayınca ne yapacağız hocam? Eşitlik olmayınca çizgileri taralı yapacağız arkadaşlar. Yani noktalı halde yapmamız gerekecek. Nasıl yapacağız bunları? İşte şu şekilde noktalı noktalı hale getirmemiz gerekiyor grafiği. Eğer eşitlik yoksa noktalı, eşitlik varsa çizginin üstündeki noktalar da var demektir arkadaşlar. Silgiyle düzeltmeye çalıştım. Yani aradığımız şey tamamen şu olmalı. Bunu nerede görüyoruz? Tabii ki D şıkkında. Bence çok önemli kazanımlar içeren bir soru. Tekrardan tekrar edip kendin de çözmelisin. Görüşmek üzere. Başarılar, iyi çalışmalar arkadaşlar.